Bak görüyor musun? O kadar büyük dertler var, sıkıntılar var önümüzde. Sen hala televizyon izliyorsun ha? Allah o gözleri hesabını verir sana Müslümanlar. O gözleri teşhasu fihil ebsar diyor Allah. Yerinden sökeceğim diyor. Korkudan o gözler yerinden çıkacak diyor Allah, ayet var. Teşhasu fihil ebsar. Aman dikkat edin. Aman. Biz vaktimiz çok mu? Aha ölüm, her gün ölüme bir an, biraz daha yaklaşıyoruz. Benim vaktim mi çok da televizyona bakacağım? İşim mi yok ya? Ne işim var benim televizyonda? Ne işim var benim telefonda, Facebook'ta, Twitter'da? Allah aklımı mı aldı? Hesap duruyor önümde. Bu kadar mezarı var, kabri var, sıratı var, mizanı var, cenneti var, cehennemi var. Bu kadar şeyi düşüneceğim ben daha. İşim var benim. Ne işim var benim bunlarda? Affedersin, baldırı çıplak, dinli mi, dinsiz mi, namuslu mu, namussuz mu? Belli olmayan adamları televizyonda takip edeceğim. Allah aklımı mı aldı benim ya? Aman ey Müslümanlar, hata yapmayalım. Her gün bak bir ölüm haberi geliyor her gün. Hiç oturduğun yerde bir kalp krizi, bir beynine pıhtıyla gidersin.